Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, sevgili meslektaşlarım. Öncelikle teknolojik gelişmelere bağlı olarak bir günü yirmi dört saatten fazla yaşadığımız çağımızda kıymetli zamanınızı ayırıp buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyor, şahsım ve derneğim adına hoş geldiniz diyorum. Hepinizin bildiği üzere altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizdeki deprem çok yıkıcı sonuçlara sebep oldu. Bu vesileyle depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, ailelerine ve yakınlarına sabırlar diliyorum. altı Şubat sabahı hatırlayan varsa İstanbul'da kar vardı. Yurt dışından bir misafirimiz vardı ve ben trafiğe takılmamak için sabah altıda yola çıktım. Sonra bütün e, radyolarda deprem haberinin e, döndüğünü, ama o kadar kanıksamışız ki artık, yani işte İzmir'de deprem oldu, Van'da deprem oldu, Elazığ'da deprem oldu, sel oldu, çığ oldu. Sanki bir yabancı gibi uzaktan dinliyordum. Sonra on beş dakika sonra bir telefon, telefonum çaldı. Ee, çok sevdiğim, çok e, yakın dostum, Hatay'da görevli olan oğlu, gelini ve torununun göçük altında kaldığını, sağ salim çıkarıldığını ama oradan onları tahliye etmek istediğini söyledi. Bunun üzerine hemen müşterimi aradım, anlayışını rica ettim, ofise geri döndüm. Bütün arkadaşları toparlayıp dedim ki ne yapabiliriz? Ne yapmak lazım? Yani bu şu anda işten daha önemli. Ee, yani yakın birinden bunu duyduğumuz zaman verdiğimiz tepki hep farklı oluyor. Sonrasında tabii buradaki dernek üyeleriyle de çok ciddi bir etkileşim halindeydik. Yani hepimiz insan kaynağı gönderdik, araç gönderdik, ekipman gönderdik, gıda gönderdik. Fakat şunu gördük, İnsan gönderdik, doktorlar insanlara müdahale edecek yer bulamadılar. Ekipman gönderdik, insanları orada koordine edecek ya da bilgileri yoktu. Efendim kamyon gönderdik, müşterilerimizden rica ettik, çalışacak yol yoktu. Makine gönderdik, operatör yoktu. Gıda gönderdik, teslim alacak yer yoktu. Yemekhane konteyneri gönderdik, yemeği pişirecek kimse yoktu. Biz de tabii herkes gibi dernek olarak sürekli bir e, işte aynı yardım, maddi yardım, sürekli bir haberleşme halindeyiz. İşte iş makinesi göndermek isteyene lobet buluyoruz, konteyner göndermek isteyene konteyner taşıyıcı buluyoruz. E, bütün e, arkadaşlarımız burada yardımcı oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ne kadar güçlü olduğumuzu ben deprem süresi boyunca anladım.
Ondan sonra yaklaşık, yaklaşık değil tam bir hafta sonra on üç Şubat'ta işte e, herkes gördü. Yani işte devlet yardım topladı, sivil toplum kuruluşları yardım topladı. Herkes bir yardım toplama e, kampanya peşindeydi. Biz de dedik ya bu işin bir sürdürülebilirliği olsun artık. Yani biz yardımı yapıyoruz ama o kadar yığıldı ki yardımlar ulaşmıyor zaten yerine. Onun yerine e, bir proje fikri. Ben e, gittim yönetim kurulu üyelerinden bazılarına fikrimi anlattım. Onlar da sağ olsun destek verdiler. Sonra bütün e, trader üyelerine bunu sunduk. Ee, özel sektörden bazı insanların da fikrini aldık. Yani buna nasıl yaklaşırlar diye. Herkesten çok olumlu tepkiler geldi. E, Treyder'deki tüm arkadaşlarımız da projeye destek verdi. İşin açıkçası oy birliğiyle e, geçti bu proje. Bu proje ne? Hemen çok hızlıca size e, anlatmak istiyorum. Birisi geçişlerde.
Pointer var orada ama
Peki. Biraz önce de bahsettiğim gibi dedik ya bu işin öncelikle bir amacı olsun. Eğer biz sürdürülebilir bir süreç oluşturmak istiyorsak mutlaka bir amacı olmalı. Ve oradaki yaşadığımız bütün sıkıntıları dikkate aldığımızda en az hareketle en hızlı şekilde oraya ulaşacak ve orada hemen e, afetzedelere yardımcı olacak bir ekipman geliştirmeyi hedefledik öncelikle. Yani çok hızlı gitsin, hiç emek gerektirmesin, çok az insan gücüne ihtiyaç duysun. Bunun sonrasında da sürdürülebilirliğinde de dedik ki ya biz bunu bir politika ve kültür haline getirelim. İnsanlarda bir farkındalık uyandıralım istedik. Projenin temelindeki amacımız buydu. Sonra bir tasarım süreci başlattık ve tasarım girdileri oluşturduk. Bunları bir başlık halinde topladık. Dedik ki hızlı olmalıyız. Çünkü hepimizin en çok şikayet ettiği şey, normal hayatta da bu arada hız. Yani hızlı olmakla acele etmenin arasındaki farkı biz bir türlü ayırt edemiyoruz. Biz dedik ki bu çok hızlı bir ürün olmalı. Beslenmeye destek vermeli, barınmaya destek vermeli, hijyene destek vermeli, iletişime destek vermeli, haberleşmeye destek vermeli, enerji üretebilmeli, aynı zamanda lojistik hizmeti sağlamalı, aynı zamanda depolama hizmeti sağlamalı, nitelikli insan yaratmalı ve sonrasında da kurtarma ve mücadelede yardımcı olması lazım deyip ilk olarak böyle çok basit bir e, AutoCAD çizimiyle başladık. Treylerin her yerini değerlendirdik. Bu bahsettiğimiz başlıkları e, yerine getirebilmek için boş hiçbir yeri yok. Sonrasında derneğimizden mühendislik desteği işte verdiler. Özellikle e, Koluman firmasından arkadaşlar ilk çizimi yaptılar. Bunu aldıktan sonra bunun üzerinde tekrar e, bir beyin fırtınası yaptık. Dernekten arkadaşlarımızla, yine dışarıdan insanlarla. Ya bu nasıl olur? Sizce buna ne gerekiyor? Bir şey ekleyelim mi? Çıkaralım mı? Onların da görüşlerini aldıktan sonra işi derneğimizin üyesi olmadığı halde e, yine fikir birliğiyle en iyisini yapacağını düşündüğümüz Alkan Karoser'e devrettik. Onlarla tekrar bir mühendislik süreci başlattık. Çünkü biraz e, birleştirmeydi bizim ilk yaptığımız ürün, zamanımız olmadığı için. Sağ taraftan anlatıyorum. Dört tane tuvaletimiz var, iki tane banyomuz var. E, tuvaletler bu arada uçaklarda ve yatlarda kullanılan sadece sıfır nokta beş mililitre suyla e, ve çok kuvvetli bir vakum sistemiyle e, klozeti tertemiz hale getirecek, yani olabilecek en iyi tuvalet sistemini kurduk. Hemen yanına iki kişilik bir duş kurduk. Onun yanında dört kişilik bir yatakhanemiz var. Yani çünkü çok fazla insan duyduk, işte kaybolan oldu, e, dinlenmeye ihtiyacı olan çalışanlar oldu. Dört kişilik bir yatakhane yaptık içine. Onun hemen yanında bir tane doktor odamız var. Doktor odasında da ilaçları muhafaza edebileceği ekipmanlarımızı da hem ısıtıcılar hem soğutucular hepsini koyduk. Hemen onun yanında bir mutfağımız var. Bu mutfağın özelliği, bu mutfak sadece ekmek ve çorba pişiriyor. Ama hiç kimseye ihtiyaç duymadan pişiriyor. Tam otomatik, saatte altı yüz ekmek, altı yüz kişilik çorba üretiyor. Hemen onun yanında da bütün e, bir makine ekipman odamız var. Orada da bir afet anında, bakın deprem demiyoruz, afet diyoruz. Yani her türlü afette kullanılabilecek bir ekipman geliştirmek istedik. Orada işte delici, kesici, kırıcı, aklınıza ne geliyorsa, yani gaz maskesine kadar, yangınla mücadeleye kadar her türlü ekipmanı içine koyduk. Ee, önünde bir tane jeneratörümüz var. Fakat biz dedik ki zirvenin konusundan da bir tanesi bu. İşte sürdürülebilir çevre. E, trailerimizin çatısı tamamen güneş enerji panellerinden oluşuyor. Kendi enerjisini kendisi üretiyor. Dedik ki oldu da üretemediği durumda ne yapacağız? Trailerin tabanını komple e, depo olarak tasarladık. Yani mutfağımızın içme suyu treylerin altından, e, kullanma suyu treylerin altından, yakıt deposu treylerin altından geliyor. Artı dışarıya da bir e, enerji ihtiyacı olursa diye e, jeneratörü elli K V A koyduk. Biraz kendi ihtiyacımızdan büyük koyduk. E, enerji panellerimiz yirmi K V A üretiyor. E, jeneratörümüz elli K V A üretiyor. İşin sonunda özetlemek gerekirse dört tuvalet, iki duş, bir sağlık odası, dört kişilik yatakhane, altı yüz kişiye saatte ekmek ve çorba verecek bir mutfak, elli K V A jeneratör, yirmi K V A güneş enerjisi, yirmi kişilik telefon şarj ünitesi. Bakın bu o kadar önemli ki insanlar enerji bulamıyor, küçük enerjiyi bulamıyor. Biz bunun için de bunu da düşündük. Ee, yirmi iki tane malzeme dolabı, bu bahsettiğim işte su gitmesi lazım, çadır gitmesi lazım, bebek bezi gitmesi lazım, konserve gitmesi lazım. Yani aklınıza gelebilecek her türlü şeyi koyabileceğiniz yirmi iki tane e, çekmeceli dolap tasarladık bunun içine. iki ton temiz su deposu, iki ton atık su deposu, bir ton akaryakıt deposu, e, deposu içeriyor. Onun dışında da kurtarma ekipmanlarını bu şekilde sıraladık. En son e, giydirlerim, giydirmelerimizi bu şekilde yaptık. Afet Treyleri projemizin genel adı ama biz buna Yaşam Destek Merkezi demeyi tercih ettik. Yani bir afet bölgesinde bir daha bir afet kelimesini e, insanlara hatırlatmak istemedik. Buna Yaşam Destek Merkezi dedik. E, tabii bu arada son dört gün hani Alkan Karasör'e ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Fabrikasının tamamını proje için çalıştırdı. E, buraya getirdik. Dört gün beraberdik. Ayrıca bir teşekkürü de Yalçın Başkanıma etmek istiyorum. Ayrıca bir teşekkür. Başkanım bir müsaade edin. Bunu söylemeden geçemem. Bizi sürekli takip etti, ziyaret etti, yetmedi. Dedi ki bu projeyi o tarihe yetiştirin, size birer takım elbise dedi başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Kesenize bereket. Ama başkanım, benim giyim konusundaki zevkim malum. Ben onun yerine bu projede takım elbiseyi hediye almayı müsaade edin, arsayarım. Onun yerine şöyle bir şey yapalım. Gene bizim zirvemize yakışacak bir şey yapalım. Siz o takım elbiselerin yerine bayram geliyor, deprem bölgesinden elli tane çocuk giydirin.
elli çocuk ben giydiririm. elli çocuk Mesut Alkan giydirsin. elli çocuk Nevpa giydirsin. elli çocuk Close giydirsin. elli çocuk Saf giydirsin. İbrahim Bey, Aytekin Bey, biz sizi göremiyoruz efendim. Bize satıyorsunuz masaları. Teşekkür ederiz. elli çocuk da size yazdık. Onun dışında içinden gelen, gönlünden kopan olursa Göktan Bey'le iletişime geçerek bağışlarını yapabilirler. Çekici başkanım, şimdi Tayit burada herhalde değil mi? Yani bu trailerin bir çekicisi yok. Yani şimdi baktığınız zaman bu ülkenin en büyükleri, yani bizim vizyon önderlerimiz, hani kurumsal yolda örnek aldıklarımız. Yani biz bir Trader Derneği olarak sizin yanınızda yani gariban sayılırız. Size de bir çekici vermek yakışır herhalde ya. Değil mi arkadaşlar? Hepimiz farklı geçmişlere, farklı kültürlere, farklı tecrübelere sahibiz. Fakat bu zirvelerin en güzel tarafı bu farklılıkların bir araya geldiği, insanların birbirini tanıdığı, fikir alışverişinde bulunduğu, ee, çok güzel, yani aradaki mesafeler kalkıyor, hoşgörümüz kuvvetleniyor ve dolayısıyla çok daha güçlü bir e, toplum oluşturabiliyoruz. Umarım bugünün tadını çıkarırsınız, yeni insanlarla tanışırsınız ve keyif alırsınız. Ben hepinize sevgi, saygı ve harika bir gün diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.